Of.
Zehra'm, güzel kızım, dökme öyle yüzünü, kurban olurum sana.
Tamam anne, iyiyim ben.
Unut sen olanları, tamam mı? Bak Halil'e de bir şey söyleme, olur mu yavrum?
Tamam anne, merak etme, söz verdim ya.
Aa, siz hala burada mısınız?
<laughs> Nereye gideceğiz ki?
Halil çağırdı. Hadi yürüyün evinize. Her şey hazır zaten. Gerisini ben hallederim.
İkimizi de mi çağırdı?
Ay evet. Çocuklar da gelmiştir. Hadi gidin ailecek yiyin yemeğinizi.
Hadi kızım.
Anne, neredesiniz siz?
Ya abla senin haberin var mıydı?
Ne oluyor, ne bu haliniz?
Ya misafir geldi, biz de şaşırdık.
Ya misafir falan değil bunlar.
Zehra hadi git yavrum hadi.
Ya anne.
Bırakır mısın beni? Zehra yürü diyorum yavrum, git hadi.
Anne bir dur Allah aşkına bir dur.
Hadi.
Ben niye kaçıyorum ki? Gelip konuşayım şunlarla açık açık.
Olmaz Zehra. Sakın bu gece Halil'in gözüne görünme ne olur. Hadi yavrum hadi hadi.
Ya sana bir şey yaparsa?
Aa daha neler? Hiçbir şey yapamaz. Hadi. Hadi. Hadi hadi Zehra. Bana şehir turu sözünüz var.
Unutmadım, aklımda. Arabanız? Zehra. Bir sorun yok değil mi?
İyiyim, bir şey yok.
İyi akşamlar Ceren.
İyi akşamlar.
Ne oluyor? Ha?
Halil Görücü çağırmış.
Evlenecek misin?
Ya tabii ki hayır. Bana fikrimi sormadı ki. Vereceğim demiş, çağırmış işte.
Ne veriyor ya? Yürü gidiyoruz.
Dur, ne yapıyorsun?
Gel. Sen yoksan evlilik de yok. Atla. Atla, anlatacağım arabada, gel.
Takip et şu çifte kumruları. Nereye gittiklerini bilmek istiyorum.
Peki Ceren Hanım.